için her şeyi en son ben duyuyorum tabii.
Ya Celil ben nereden bileyim böyle olacağını? Kız tutturdu illa da kimseye deme diye. Haydi sen bir ara da öğrenelim neredeymiş bu kız.
Bak Bedar ah. Bütün bunları bana zamanında söyleseydiniz şimdi bu sıkıntıları çekmiyor olurduk. Tabii her şeyin en iyisini siz bilirsiniz ya. Heh, çalıyor.
İkiniz de telefonları kapatır mısınız lütfen? Kimseyle konuşmak istemiyorum.
Peki Sıla Hanım, nasıl isterseniz.
Haydi Celil sen bir daha ara. Belki de yanlışlıkla kapatmıştır Sıla.
Ya kaç kere aradın Bedar? Ya kapatmış telefonu ya.
Of biz şimdi ne yapacağız Celil? Nereden bileceğiz kız şimdi kimle, nerede?
Yumurta forluğa geldi. Şimdi nereden bulacağız, ne yapacağız değil mi?
Yetti artık Celil. Artık olan oldu, gelme üstüme. Ne yapacağız ona bakalım. Sen şimdi şu korumalardan birini ara. Sılam lazım olur diye yazdıydı deftere.
Ya Bedar, vallahi aklına bin yaşa. Ya çok akıllı bir kadınsın ya. Şimdi elimizle koymuş gibi buluruz Sıla'yı.
Yaşadığınız gerginlikten sonra sizi gülümseten şeyin ne olduğunu merak ettim.
Şimdi arabadan insem, kendimi boğazın sularına atsam diye düşündüm. Sonra aklıma bunun sizi ne kadar şaşırtacağı geldi.
Beni şaşırtmak için bunu yapmayı düşünmüyorsunuz değil mi Boran Bey?
Gizem Hanım, şimdi sizi burada bıraksam kabalık ettiğimi düşünmezsiniz değil mi?
Yo Boran Bey, kabalık olarak yorumlamam da sizin yanınızda kalarak size yardım edebileceksem memnuniyetle elimden geleni yaparım.
Sağ olun Gizem Hanım. Bugün yeterince sizi telaşa soktuk zaten. Sonra görüşürüz.
Peki. Kendinize dikkat edin lütfen.
Narin'in bu gerçekten sensin şimdi.
He ya, ben. İnsan karısını tanımaz hiç. Nasıl olmuş? Beğendin. Azat dilin tutuldu. Bir şey desene.
Sen saçını kestirmişsin Narin'in.
Aşk olsun Azat. Gözüm bir tek saçımı görüyor. Başka diyecek şey bulamadın.
Telefon. Buyur baba.
Oğlum bacın orada mı?
Bilmem baba, dur bir Narin'e sorayım. Belki beraber geldiler. Sıla'yla beraber geldin değil odasında.
Yok, beni arabayla kapıya kadar bıraktı. Sonra bir işim var deyip gitti.
Yok baba gelmemiş. Narin kapıya bırakmış, işim vardı hep gitmiş. Hayırdır? Kötü bir şey oldu.
Oğlum her yerde aradım Sıla'yı bulamadım. Azat, ne yapıp edip Sıla'yı bir an önce bulmalıyız oğlum.
Ya baba adamı telaşlandırma de hele ne oldu?
Beni dinle oğlum. Sıla'dan bir haber alırsan, gelirse hemen bizi ara, tamam mı? Meraktan öldük oğlum.
Tamam baba. Tamam.
Ne?
Sıla yok.
Of kuzum. Neredesin Ceylan gözlüm? Neye sırra kadem bastın? Ne yapacağız Celil?
Size verdiğim işleri tamamladıktan sonra bir dosya haline istiyorum, olur mu?
Hülya Hanım.
Buyurun.
Sıla'ya ulaşamadım, haberiniz var mı?
Sıla Hanım bugün şirkete gelmeyecek. Önemli bir işi olduğunu, oradan da eve geçeceğini söyledi.
Kimle peki? Nerede bu işi? Size bir şey söylemedi mi?
Maalesef bir bilgim yok.
Sen burada bekle, ben bir Edip Bey'e sorayım geleyim. Belki o biliyordur, tamam.
Narin Hanım, endişeli görünüyorsunuz. Oturup dinlenmez misiniz?
Yok yok böyle iyi. Hem Azat gelir şimdi.
Merakım mazur görün ama Sıla Hanım iyi değil mi? Başına bir şey gelmedi.
Allah korusun. Ne gelecek ki başına?
Bunu söylemek bana düşmez belki ama Sıla Hanım bugün bir operasyon geçirecekti. Belki biliyorsunuzdur.
Ne operasyonu bu? Nereden çıktı?
Önemli bir şey değil. Siz endişelenmeyin diye söylememiştir belki.
Bebek için gitti. Değil. Doğruyu söyleyin Hülya Hanım.